Allah Kur'an'da birçok misal verir. Bu misallerin amacı hakikati kabul edenlerle kalbinde hastalık bulunanları ayırt etmektir. Çünkü bu dünya bir imtihan yurdudur. Hak ile batılı, samimi olanla olmayanı ayırmak için yaratılmıştır. Şüphesiz Allah sivrisineği, hatta ondan da ötesini misal vermekten çekinmez. İman edenler bilirler ki bu, Rablerinden gelen bir gerçektir. İnkar edenler ise Allah bu misalle ne demek istedi derler. Allah onunla birçoğunu saptırır, birçoğunu da doğruya iletir. Onunla sadece fasıkları saptırır. Bakara 26. Görüldüğü gibi Allah'ın verdiği misaller aslında kalplerdeki niyetleri ortaya çıkarmak için bir ölçüdür. Kimi insan o misali görünce bu da Allah'ın kudreti ve hikmetidir deyip teslim olur. Kimi ise Allah böyle bir şeyle örnek verir mi diyerek inkarına bahane bulur. Zaten bu dünyanın yaratılış amacı da budur. Ayrıştırmak. Allah buyurur. O, hanginizin daha güzel amel yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yaratandır. Mülk 2. Ve şu ayet meseleyi tamamlar, ona ancak temiz olanlar dokunabilir. Vaka 79. Yani Kur'an'ın misallerini, ayetlerini ve sırlarını hakkıyla anlayabilmek için insanın niyetinin temiz olması gerekir. Demek ki misaller imtihanın bir parçasıdır. Aynı güneşin ışığı toprağa düştüğünde bir yerden diken, bir yerden gül çıkarması gibi. Aynı ayet kimi kalplerde iman nurunu artırır, kimi kalplerde inat ve inkarı büyütür.